Herkese merhaba arkadaşlar. Son dönemlerde L G televizyonlarda meydana gelen ekran kararma sorunu için sizlere yardımcı olacağım. Gördüğünüz gibi L G T V kumandasından ayarlar düğmesine basmanız gerekiyor. Bastıktan sonra ekranda açılan tüm ayarlar kısmına giriş yapacaksınız. Sonra kanallar bölümü çıkmakta. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra kanal tarama ve ayarlar butonu görünüyor. Oraya tıklayarak devam ediyoruz. Karşımıza otomatik ayarlama çıkıyor. Ona tıklayarak devam ediyoruz. Uydu kısmına işaret koyup ileri butonuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan diğer operatörler kısmını işaretliyoruz. Tekrar ileri butonuna basıyoruz. Burada da uydu ayarlarını değiştirme butonu var. Sol tarafta turuncu yanan, en soldaki olan, ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir uydu frekansı geliyor. Buraya tıklayıp buranın içerisindeki bazı şeyleri kontrol etmeniz gerekiyor. Oradaki verileri de şimdi sizlere sunacağım. Burada uydu TürkSat kırk iki nokta sıfır E L N B, frekansı doksan yedi elli yüz altı çift sıfır, uydu alıcı verici yüz yirmi üç seksen ya da on iki üç yüz yetmiş dokuz ve yirmi yedi beş yüz olacak. L N B gücü açık olacak. Uydu binada ortaksa disek A olacak. Tek çanak ve çanakta tek kablo ise disek kapalı olacak. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar tamamlandı deyin, bir kere geri gelin ve sonra ileri deyin. Kör arama hariç diğer seçenekleri işaretleyin ve ileri deyin, tarama başlayacaktır. Tarama yüzde yüz dolana kadar sayfayı kapatmayınız. Tarama dolduktan sonra televizyonunuz eski halini alacaktır. Umarım sizlere katkı sağlamışımdır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça